Kendinizi kaygılı ya da depresif hissettiğiniz dönemlerde izleyebileceğiniz bazı filmler var. İşte bunlardan birkaçı. A Beautiful Day in the Neighborhood, The Secret Life of Walter Mitty, Julie and Julia, About Time, Eat, Pray, Love, Soul, Inside Out, Little Miss Sunshine, The Hundred Foot Journey, The Intern. Bu filmlerden herhangi birini izlediğiniz herhangi bir gün kendinizi gerçekten çok daha iyi hissedeceksiniz. Şimdiden iyi seyirler.